Hiç ulaşılamayan diye bir şey yok. Ulaşıldı ki yazıyorlar. Bize de kabalistler anlatıyor. Adım adım anlatıyorlar bir de. Yani genel bir anlatış tarzı değil bu. Adım adım, basamak basamak, tak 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 hepsini anlatıyorlar. O yüzden yogada ne edinmek istiyorlar bilmiyorum. Dini tarikatlarda da, dini tarikatlara baktığın zaman dinlerin içine çok gençken girmiştim ben. Dinlerde sana öldükten sonra bir şey vaat ederler. Çünkü insanın bir korkusu var. Öldükten sonra ne olacağı? İnsanı hayvandan ayırt eden şey ne? İnsan zamanı ölçebilir. Hayvan hep içinde bulunduğu anı yaşar. Acıkınca kalkıp yemek arar. Ama insan geleceği hesaplayabilir. O yüzden insanın en büyük korkusu ne? Öldükten sonra ne olacak? Kabalistler diyor ki hiç merak etme, eğer bu şekilde yaşıyorsan öldükten sonra hiçbir şey olmayacak. Keyfine bak diyorlar. Tadını çıkar. Ama kalpte iki noktası uyandıysa adam rahat değil. Tadını da çıkaracak bir şey bulamıyor hayatta. Çünkü bir prensip var. Haz aldığım zaman arzudan, haz ve arzu birbirini iptal eder. Canım bir şey istedi, istediğim şeyi elde ettim. Haz ve arzu birbirini iptal etti. Şimdi başlıyorum yine bir arzunun peşinden gitmeye. O yüzden kabalistler diyor ki bir saniye, bu kısır döngü içerisinde zaten bomboş hissediyoruz. Bari hiçbir şey yapmasak daha iyi. Gerçekten de adam hiçbir şey yapmasa daha iyi. Dünyanın bütün sıkıntısını çekmez. Ama kalpteki noktası uyandığı için kişide yaratılışın bir amacı olduğu ve bu amacı arama hissiyatı, arzusu doğuyor diyelim. Bu da bir arzu. Ve kişiyi ayrıcalıklı kılan şey bu kalp gözünün uyanmasında. Önemli olan nokta bu zaten. Kalp gözü uyanmayan adama kabala ilmi öğretemezsin. Mümkün değil. Mümkün değil. Adamın gerçekten hayatın manası ile ilgili soruları olması lazım. Bu yüzden kabalistik kaynaklar kişi içine girdiği zaman kişi için anlamlı gelmeye başlar. Anlamlı gelmesinin bir tek nedeni var. Kalpteki nokta mutabık bunda. Ama dünyevi kafam asla kitaplarla mutabık değil. Ama kalpteki noktamda mutabık olduğumuza dair bir hissiyat var. Ve kişiyi bu hissiyat çeker. Balığın ağa tutunması gibi ya da oltaya tutunması gibi. O şekilde. Hiçbir mürit o noktaya ulaşılamıyor diye, yani bu ilimde yok. Öyle bir şey yok. Herkes ulaşmak zorunda. Yaratılışın amacı var. Meyve nasıl olgunlaşmak zorunda, adam da olgunlaşmak zorunda ama çabasıyla. Yani biraz da İslam'da şükredin, Allah sizi test ediyordur mu? Allah bizi test etmiyor. Hepimiz bunu kafamızdan çıkarmalıyız. Yaradan'ın bizi sınayacak hiçbir şey yok. Biz Yaradan'ı görmüyorsak, bilmiyorsak, bizden ne istediği net değil ise, onu da bilmiyorsak, beni neyle sınayacak ki? Kardeşim madem sınayacaksın, çık ortaya. Ne istediğini söyle bize. Biz ona göre, yani sınav o zaman sınamak olur. Biz bilmiyoruz ki o tür durumu.
Yok öyle bir şey. Yaradan bizi niye sınasın? Hem bizi yaratıyor. Bize sordu mu? Yok. Bizi bu dünyaya koydu mu? Koydu. Bize soran yok ki hiçbir şey. Hayatın koşulları bu. Bu koşullar içinde biz zaten çoğu zaman ne yapacağımızı bilmiyoruz bile. Hayat adamın üstüne öyle bir geliyor ki adam zaten oradan oraya kafası kesik tavuk gibi koşuyor. Bilmiyor ne yaptığını, kafası kafasında değil. O yüzden sınayacak bir şey yok. Bu dünya sadece kişinin büyümesi, yetiştirilmesi. Bu dünya sadece realite olarak kişinin kendisinden yepyeni bir varlık yaratması için bir laboratuvar. Bizi neyle sınayacak? Niye sınasın ki? Biz çocuklarımızı sınamak için mi doğuruyoruz? Ya da biz çocuklarımıza bunları bunları yapar isen seni ateşe atacağım diyor muyuz? Bu niyetle mi doğuruyoruz? Bu niyetle mi çocuk sahibi oluyoruz? Yok. Yaradan da o niyetle değil. Niye sınasın ki bizi? O yüzden o tür şeyler yok. Bunlar dinde uydurmalar. Yaradan'ın bizi sınayacak bir koşul da yok. Bizim elimizde olan bir şey yok dünyada. O yüzden bu tür şeyleri bir kenara bırakalım. İnsandaki değişim umutsuzluk halinden bahsediyorsunuz. Umutsuzluk olmak zorunda ki umutlu bir yeri arasın. O yüzden realite hep iki zıt koşuldadır. Mutluluk, hüzün. Güneş, yani gündüz, gece, tatlı, acı, iyi, kötü, siyah, beyaz. İki zıt koşul olmadan kişi hissiyat içinde olamaz. Bu yüzden realite zıtlıklardan ibaret. Adamın zaten esas işine zıtlıkları mutabakata getirmek. Yaradan'ı başka türlü anlayamayız. O yüzden dünya gözümüzde kötü ve insan içgüdüsü olarak hep ne arıyor? İyiliği arıyor. Doğamız bizi iyiliğe doğru, iyiliği aramaya itiyor. Öteki taraftan ne yapıyor? Kötü bir şey olursa da kaçırıyor oradan. Yani iyilik yoksa en azından kaçayım buradan diyoruz. İki zıt koşul olmadan kişi büyüyemez. Bu yüzden umutsuzluk, mutsuzluk dünyada kişiyi uyandıran bir faktör. Kalpteki noktamız da bu boşluktan uyanıyor. Yoksa hiçbir zaman hayatın manasını sormazdık. Ormanda normal halinde, doğasında yaşayan bir hayvanın mutlu olduğu için sormadığı gibi. O yüzden dünyada bir insanın keyfi yerindeyse o da sormaz. Eğer bir insan hayatında dışarıya bakıp ben bu hayattan böyle tatminim diyor ise sormaz, hayatın manasını sorgulamaz bile. Ya da adam diyelim çok aç, ekmek derdinde, dünyevi ihtiyaçları derdinde, o da hayatın manasını sorgulamaz. Niye? Çünkü var olma derdinde. Anlatabildim. Bu uç noktalar olmak zorunda, realite böyle. Ve bu koşulları kişi mutabakata getirebilir, anlayabilir, bunun arkasında ilerleyebilir. O yüzden dediklerin doğru. Aynısı